Badiş kızı. Bak ya. Sen emziriyor musun kızım? Sen bebişleri mi emzirirsin bir tane? Benim akıllım. Bak ele bak. Badem eline baksana baba. Evet arkadaşlar. Badem'i eve getirdik yavrularla beraber. Badem ilk başta çok korktu. Şu an gayet iyi. Bebişleri gösterelim size.
Bebişler de çok iyi.
Bebişler de burada uyuyorlar. Çok tatlılar ya. Bak bak hiç sesleri çıkmıyor ya. Fıstıklar. Arkadaşlar niçin getirdik onu da tekrardan söyleyeyim ben size. Sahilde bu köpekler inanılmaz derecede kayaların arasına girip zarar verebilirlerdi. Zaten gittiğimizde bugün dört köpek başlarındaydı. Korktuk. Yazık yani. üç tane yavrusu var. Hem anne kedi hem yavru kedi için tehditti. Dayanamadık. Getirdik eve. Büyüteceğiz. Sütten kesildiği zaman ise isteyen herkese aynen o şekilde vereceğiz.
Sahiplendireceğiz.
Bakalım. İnşallah güzel yuvaları olur. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Onları daha sağlıklı büyütmek için bu şekilde misafir edeceğiz.
Bebişler çok tatlı uyumuyor mu?
Badem arabada gelirken biraz temkinliydi. Korktu ama şu an gayet iyi. Daha önce Şira'yı eve getirmiştik bir günlüğüne. O zaman taşıma çantası almıştık. Böyle kumunu falan kabını almıştık. Badem'e yaradı.
İnşallah alerji durumundan bir sorun olmaz.
Evet, şöyle bir durum var. Alerji sorunumuz var. Umarım problem olmaz. Çünkü işte bir gün bile kaldığında mahvetmişti bizi. Bakalım bu ne olacak. Elimizden geleni yapacağız. Böyle ara ara videoları çekeceğiz arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağız. Badem yaklaşık e, bir ay önce doğum yaptı. Nisan'ın on biri on ikisi gibiydi sahilde. üç tane bebişi vardı. Ondan sonra bize hiç göstermedi yavrularını. Sürekli taşıyordu. Oradan oraya kayaların altından sürekli taşıdı yavruları. Bebişler. Şunların tatlılığına bak ya. Ya sizi yerim ya. Annemiz de çok akıllı.
Badem hala tedirgin şu an.
Evet.
Yani ilk defa eve girdiği için.
Bizi tanıdığı için şu an zaten rahat duruyor aslında. Sesimizi duyduğu gibi. Çünkü Badem'i de biz büyüttük arkadaşlar. Badem yani bebekliğini biliyoruz. Dört kardeşlerden biri.
Onlar da iki aylık falan değil mi Şilalar bulduğumuzda?
Evet. Evet, evet. Şimdi bunu büyüttük. Şimdi sırada bebişleri var. Biraz büyüsünler. Bebişlerimiz sütten kesilsinler. Ondan sonra bunları da yuvalarına göndereceğiz. İsteyen arkadaşlara vereceğiz.
Kızım. Akıllı. Gel bir tane. Çok akıllısın sen. Aferin benim kızım.
Badem şu sesleri çok tatlı değil mi?
<laughs> Evet. Badiş. Hani bebişler? Gel bebişlere gel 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 gel. Gel bebişlere bakalım kızım. Gel bir tane. Badem şimdi yuvaya girecek. Onları emzirecek muhtemelen. Bak ya sizi yerim ya.
Taşıma çantasının üstünü açmadık çünkü yavrular hala korkuyorlar.
<laughs> Ezildiler. <laughs> Kızım ezdin bebişleri. Bir arkada.
Üstüne yattı yavrularım.
Badiş.
Badiş gel sana yer yaptık bak. Orayı daha çok seveceksin.
Şey oldu biraz.
Yatmaya çalışıyor, orası dar. Yavrular korkudan çıkmadığı için o da oraya gidiyor.
Dar geldi.
Ya şu an maskeyle duruyorum Badem senin için. İnşallah alerji durumum artmaz.
Bak hemen geldi. <laughs> Badiş. Kızım. Diğer bebişler de arkada.
Uyuyorlar. Onun içine de bir şey serelim. Oraya da
Evet. Altına da yumuşak bir şey sereceğiz arkadaşlar. Rahat etsin. Yani içimiz el vermedi açıkçası. Sahilde şöyle söyleyeyim. E, zaten tarçını kaybettik.
yani tarçından sonra
Muhtemelen köpekler öldürdü tarçını. Artık o şekilde düşünüyoruz. O yüzden hiçbir kedimizin ölmesini istemiyoruz. Ne yapalım?
yani küçükken yuvadan çıkamıyorlardı ama şu an ayaklanmışlar. Yuvadan da çıkıyorlar, geziniyorlar.
Zaten bir tanesi bugün yuvadan uzaklaşmıştı. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani korkum da oydu. Çünkü tek kalmıştı bir de. Diğerleri de bu şekilde gidebilirdi. Ve köpekler inanılmaz derecede çok hırçın ve saldırganlar.
Yani bugün görünce şok olduk. Böyle beş altı köpek başlarında bekliyordu. Kayaların arasından çıkmalarını bekliyorlardı resmen yani.
Gitmiyorlar da bir de köpekler başında.
Başlarında havlıyorlar ki tedirgin olup çıksınlar diye.
İçimiz el vermedi. Eve getirdik. Ya şu an içimiz rahat. Büyüteceğiz. Ondan sonra sütten kesildiği zaman da bademi, hatta şöyle bir şey düşünüyoruz. Bademi e, kısırlaştıracağız arkadaşlar. Şilay'ı da aynı şekilde öyle yapacağız.
Sırlaştıracağız yani.
E, çünkü bu şekilde zorluk çekmelerini de istemiyoruz.
Ya sizi yerim ya. Çok tatlısın.
Çok tatlı değiller mi ya? Yavrular şu an bir buçuk aylık değil mi?
Bir buçuk bile değiller ya. Bir ay on gün falan diyebilirim. O, o derece.
Yani bir ayları falan kaldı sütten kesimi. Hatta üç ay emziriyorlar diye biliyorum.
Üç ay bile emzirebiliriz. Sıkıntı yok.
Yani ne kadar anne sütü alırlarsa o kadar iyi olur tabii yavruların sağlığı için.
Evet. Badiş kızım. Bak ya. Sen emziriyor musun kızım? Sen bebişleri mi emzirirsin bir tane? Benim akıllım. Bak ele bak. Badem eline baksana baba.
Aynen.
Harekete bak ya. Kardeş. Ya seni yerim ya. Benim akıllı kızım, benim akıllı kızım. Şu yuvanın içine yumuşak bir polar bir şey serdik. Rahat uyusunlar diye.
Yavrular korktukları için taşıma çantasının içine giriyorlar sürekli.
Evet.
Badem de orada emzirmek zorunda kalıyor.
Bak ya.
Yavrular çok kilo alacak.
Bence de.
<laughs> Hiç rahat bırakmıyorlar bademi. Yani önce badem gidiyordu, geziyordu falan. Hani acıkıyordu.
Sahildeyken evet. Belli saatlerde yanına gidiyordu. Şimdi evin içinde sürekli Badem işin yaş kızı.
Şimdi hep
Arkadaşlar kapıyı bir açtım. Manzara bu. Sen nasıl mama yiyorsun? Yiyemezsin onu. Yeri nerede? <laughs> Nereye gitmişler? <laughs> Badiş. Topla yavruları kızım. Bak bak bak. Bu ne obur çıktın sen. <laughs> En oburları bu bence. Sen ne yapıyorsun?
daha çok erken değil mi tatlı mama için?
Bence de çok erken. Badem. Kızım ne yapıyor bu? Git o bebişi getir oradan. Böyle bir şey yok ya. Gel buraya.
Bir de kap düşmüş. O kabı nasıl düşürdüler acaba?
Bu yapmış. <laughs> Bak o da geldi. Bak bak bak.